Evet arkadaşlar, herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Baki. Bugün arkadaşlar en son motorumuzu modifiye etmiştik ve bugün gömlekle böyle takım elbiseyle piyasa yapacağız. Şu an elimde bir şey yok, şu an giymedim. Şu an motorun bu kısmını söktük. Yalama yapan alyanı yerisine yenisini takacağım bu granajda gördüğünüz üzere. Daha sonrasında takozu sıktıracağım. Geçen gün İbo birazcık motoru bir tık düşürdü. O takozu sıktıracağım. Koruma takozunu boyadım. Şu şekilde göstereyim koruma takozunu. Nefes niye alamıyorum. Evet arkadaşlar, koruma takozunu da bu şekilde boyadım. İki kat attım gri sprey boyayla. Şimdi motorun arka lastiği patladı. Nasıl oldu diye sormayın. Patladı, ben de bilmiyorum. Patladı gitti. Şimdi şu malzemelerimizi alıp ustanın yanına geçeceğiz. İp de buraya kaçmış ya, bunun ipi ya. Bunları alacağız. Şimdi lastiğimizin patlağını bir düzeltelim. Ondan sonra ufak tefek granaj işlerini yapacağız. Daha sonrasında ise okul çıkışlarında piyasa yapacağız. Bugün motorla dikkat çekeceğiz. Batuş ne yaptın lan? <laughs> Gel la. Bir de çek. <laughs> Gel gel videoya gel Batuş. Ne olacaksın? Ne? Bu ellerin burası da çıkıp duruyor ya. Cırt cırt vallahi kötü. Arkadaşlar motor gerçekten cincik gibi oldu. Her neyse, videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kimse abone olmuyor arkadaşlar. Şu abone sayımızı birazcık yükseltelim lütfen. Yani umarım açı da iyidir. Açıyı ayarladım bayağı bir. Şimdi yavaştan kaçalım. Görüşürüz Batuş. Buralarda. Her neyse. Şu an bandana takmadığım için sesimi de net alıyorsunuz sanırım. Ya bandanayla nefes alamadım öyle <laughs> diye kalıyordum böyle. Şimdi sesimi orijinal bir şekilde alıyorsunuz. Kendi sesimi yani. Benim sesimi. Cincik gibi motorumuzda motor ağır ve efsane oldu. O videoyu da izlemeyen varsa izlesin o motorun değişim videosunu. Onu da atmış olacağım. Aslında dün yaptık değişimi. Ancak bugün şey yapacağım, hani bugün nasıl diyeyim ya, anlatamadım. <laughs> Ay ay. Hadi bakalım buradan aşağı doğru kaçış finito. Herkes niye bana bakıyor? Bir de camım şu an filmli olduğu için nereye baktığım belli olmuyor. O yönden birazcık iyi oldu. İnsanlar nereye baktığımı falan görmüyor. Hani bazen bazılarına <laughs> gizlice bakabiliyorum hani. O yönden şanslıyız. Şimdi burada egzozcu varmış diyorlardı ama. Neyse, egzoz biz kendimiz halledeceğiz de. Bir tapa egzoz yaptırabilirsek tapa egzoz yaptırmaya çalışacağız. Bakalım. Hayırlısı. Baba keçatı ki. Abi şu sıcak havalara bayılıyorum ya. Her şey o kadar güzel geliyor ki. Hani pardon. Adamın yolunu şey yaptık ama. Her neyse, burada çocuklar falan filan var. O bile gıttak, o bile gıttak. Şu lastiğin havasını bir indirmemiz lazım derken arabaya gümletiyorduk. Adam bize yol verdi, teşekkürler. Burada çocukların çıkış saati galiba.
Şu işlerimi halledeyim. Ondan sonra beyaz gömleği giyeceğim. Çatır patır çatır patır gideceğiz. Çatırdata çatırdata. Bu arada video çekerken çocukların sesini falan duymam. Bazen abi aragaz diye bağırıyorlar ama çok nadir duyuyorum hani. Abi bunda ana gaz var mı abi? Fıtır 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 gideceğiz. Abicim motor harbiden gitmiyor ya. Vallahi da billahi da gitmiyor motor ya. Lastiği yaptırdıktan sonra gıcırımsı. Ay ananı satayım. Ne yaptın hacı la? Arka lastik patladı la. Şeye gidiyorum, ustaya gidiyorum. Sen? Görüşürüz. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Getirdim. Şey lastik patladı. İlaç almıştım ya, onu getirdim. Ondan sonra gene şey sıkılacak. Bir de takoz sıkılacak. Bu kadar, başka bir şey yok. Tamam, ne kadar? İyi tamam, yarım saat sonra geliyorum o zaman. Tamam, kolay gelsin. İlacı bırakayım da. Debriyajın ayarı yapılacak. Evet arkadaşlar, ustaya daha sonra geleceğiz. Ben oraları halledince video kaydını başlatırım. Siz tabi buraları 5 saniye göreceksiniz. Kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Bu koruma takozunu, boyadığım koruma takozunu takacağım yerine. Granajı da oturtur muyum bilmiyorum. Şuraya sıkabilirsem granajı da oturtacağım. Tek derdimiz lastik ve şuradaki şey kalacak. Şu kafayı sıkılması kalacak. Başka hiçbir derdimiz kalmayacak. Ondan sonra gömleğimizi giyeceğiz. Fıstık gibi piyasa yapmış olacağız. Şuradan da kendimi görüyorum zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum şurayı takarım. Ya da takarken açık kalsın ya hatta. Takarken de açık kalsın. Artık kaskı kolumuzda şey yapacağız, gezdireceğiz. Ana bir tane de oraya mı açacağız? Tüh.
Tamam bitti gitti, tventi mventi bitti gitti la. Allah uğraşamayacağım ya. Lastik sarıyor ya. Vallahi lastik sarıyor ya. Harbi lastik sarıyor arkadaşlar. Abi R25'im olsa hakkını vereceğim. Şurada şimdi tekere çekmiştim. Full tekerde gidiyordum. İbo'nun motorla da yaparım aslında aynılarını da. Birazcık daha zorlanırız. Oy. Oy yanars. Woohoo. Evet arkadaşlar, CBR'la kız tavlama videosu yakında kanalda. Tabii bu videoya çok bir like gelirse yaparım onu da. Yoksa yapmam. Bak şimdi. Çatır patır çatır patır çatır patır. Patır kütür patlatıyor abi bu ya, vallahi bu ya. CBR var ya, çok iyi motor abi ya o yandan. Hop, aralara fıldır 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 girelim. Çocuk düşüyor lan. Lastik çok fena kayıyor. Büyük ihtimal biraz çok şişirdik. Havasını biraz indirsem aslında teker yaparız da. Teker de yapmak istemem, ön tarafı dağıtırız diye. Aman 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 aman. Korktum, çok korktum. Çocuk bebek arabası atlayınca önüme. Ama var ya çok fena dikkat çekiyor motor ya. Bir de zaten çubuk küçük yer. Bakan bakana. Çat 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 tak pat tak güm. Şurada bir debriyaj yer yapmam lazım. Onu yapamayız hocam biz. O iş bizden geçer. Yanarsın. Çocuklar bağırıyor bak. Merhaba. Gelin verin, gel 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 gel. <laughs> Çocuklar istiyor aragaz. Kanka kesiciye sokmayın. Kesiciye sokmayın. Bak vallahi kapatırım kontağı. Kesici sokmayın.
Sen bunun abisiyle videoda çektin.
Tamam. Bilmiyorum.
Berat Kılavuz.
Bak vallahi döveceğim. Yapmayın. Kesiciye sokmayın.
Sen yapsın. Abi
Bak izin veriyorum, kesiciye sokmayın. Yok gezdiremem şu an, işim var.
Berat Tunalı'yı tanıyor musun?
Ha? Neyi?
Berat Tunalı.
Yok. Hop tamam. Tamam yeter. <laughs> Benzin kalmadı oğlum. <laughs> Evet sadece yolda tanıştık biz, öyle şeyimiz yok tanışıklığımız. Ya hadi görüşürüz çocuklar, ben kaçıyorum. Adamsın kanka, görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Ben kaçıyorum.
Çocuklara aragaz verdirdik. Az kalsın sikiyorlardı vallahi, motoru mahvediyorlardı. Ezeyim mi kızlar? Amına koyayım, önüme atlıyor, bakıyor ya bir de. <laughs> Ay ay. Şimdi bakalım. Ya da daha sonra açarım ya, çok önemli değil. Cıvırı çok güzel yaptık. Harbiden hakkını veriyor bak. Hem kamera var hem cıvır güzel. Bir de ben kendi kendime konuştuğum için sanırsam bakıyorlar. Yalnız ne biçim dikkat çekiyor ve cıvır. Çatara patara. Lastiğini az az bir şeyin iki olsaydı teker de yapardım çocuklara. Çocuklar mutlu olsun diye ama. Yetişir miyiz yeşil ışığa? Yetişiriz ya. Neden yetişemeyek? Neden yetişemeyek? Yetiştim vallahi ucu ucuna. Pıstır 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 pıstır. Çatır patır çatır patır bir egzoz alacağım ya. Vallahi lazım egzoz ya. Bir boğazdan komple egzoz. Patlata patlata geçerdik şimdi buradan. Tın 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 tın. Egzozu artık bir şekilde bir şeyler takacağız ya. Buralarda seçimden dolayı bayağı bir karışmış. Şu Ramazan mı lan? Ramazan mı lan şu? O aradan geçeriz. Yanarız. Zımba. Zımba. Matkaps. Pam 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 çat tak güm. Arkadaşlar mükemmel bir şey ya. Şimdi var ya okulda herkes bize bakacak. Kamera var. <laughs> Motor iyi. Bende de az çok tip var. Şimdi yanarız. Benzinim kalmamış yalnız. İnşallah benzin bitip de yolda kalmayız. <laughs> Benzin biterse yolda kalırsak cidden naneyi yedik. Herkes bakıyor, herkes. Bir de kamera var kaskta. Yanars. Yuhuu. Bunlar da öyle piyasa yapıyor. Nereye gidiyorlar lan onlar?
Kaymak kaymak. Dalından vişne. Vallahi canavar. Woohoo! Çatır patır. Bir egzoz alaydım. İnletecektim şimdi şuraları ya. Kıracağım aynasını amına koyayım. Woohoo! Abi budur ya. Amına koyayım bu gidon niye hala yamuk? Bak böyle gidiyor. Hafif sağa doğru bir eğim var. Kıyma edisyon. Kim düdük çaldı? Bana mı çaldı birisi de? Göt attırıyordum. Yerler ıslak olduğu için. Ya. Bir benzin çekeyim. Benzin alalım. Benzin bitti benzin. Benzin kalmadı.
Mondial alıyor.
Drift.
He.
0.
He.
Kaça?
Yok lan, ikinci el alıyor.
İkinci el kaça? 50'ye mi?
60-70 ilanlarda.
İyi abi, hayırlı olsun. En ucuz fiyatı almaya çalışan motorlar bayağı şey bu ara azaldı hani fiyat satışları. Ha, ucuza almaya çalış yani.
Da ben acemilik atacağım, istersem 20'ye alayım, bana önemli değil ki.
Ya piyasa ölü diyor işte, fazla para verme diyor.
Piyasa ölü. Yani adamlar herkes elinden çıkarmaya çalışıyor ya, ucuza alırsın yani.
60.
Ne? Ben buna zaten 30 lira para harcamışım.
He?
30 lira para harcamışım motora. İmkansız. Mantıklı. Bizim arkadaş NS200 aldı mesela, süremiyor adam akıllı.
Niye?
Şey zorlanıyor, ağır. Hafif bir şey al abi, sür o zaman ya. İleride değiştirirsin.
Aynı.
Nasıl? Hoşuna gitti mi?
İyi. Bu nasıl sürülür ki la? Bu da 125'lik değil mi?
Hı hı.
Süreyim mi la be?
Abi motor yeni yaptırdım ya. Valla düşer müşer. Valla içim yanıyor ya.
Ne diyor? Ne bize mi öğretiyor?
Abi.
Ben Kawasaki'yi gördün mü çubukta gezen?
Yok.
800'lük.
Yok.
Hiç görmedin mi? Nasıl oğlum, sesini de mi duymadınız?
Vallahi duymadım ben. Allah Allah. <laughs>
Adam mı düşeceğim ben?
Olsun abi ya. Arkadaş yana düşürdü, içim yandı şuraya ya. Orayı topladım 2 saat sinyalleri şey. Hayırlı olsun şimdiden. <laughs> Görüşürüz. Reis de drift alacakmış. Alsın, ağır motor değil en azından. Acemilik atılır. Egzoz alacağım ya buna. Harbi artık lazım hani o kısım zaten sürekli sürekli takozu gevşiyor. Takozu 1200 lira para vereceğime 1200 lira SC'ye veririm. Bir teker denese. Ya şu iki atmanın sürece bu tek